Bayanlar baylar, sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Riot Games'in yeni çıkardığı oyun Valorant'ta drop nasıl düşürülür, kapalı beta'ya nasıl giriş yapılır onu göstereceğim. İlk önce Valorant'ın kendi resmi sitesine bunu açıklamalar kısmında bırakacağım. Buraya bir hesap oluşturacaksınız. Eğer hesabınız varsa da buradan oturum açacaksınız. Benim hesabım olduğu için oturum açıyorum ama bunu da size nasıl göstereyim? Normal kayıt olurken e-mail, şifre vesaire bu şeyi geçiyorum. Hani siz orayı hızlıca yaparsınız ve bir hesap oluşturursunuz. Hesap oluşturduktan sonra şimdi ben birazdan göstereceğim. Şu en altta size ikinci bir şeye yönlendirecek. Şuradan durumu kontrol et dediğiniz zaman şuraya. Diyecek ki Riot Games hesabını işte Twitch'e bağla. Twitch'e geliyoruz. Twitch, bunu da aşağıya bırakayım. Burada hesabınız varsa oturum açın. Yoksa yine kaydol deyip işte aynı maille açın. Daha iyi olur. Yine şifre vesaire bu prosedürü geçiyorum. Oturum açalım arkadaşlar. Oturum açtıktan sonra şuradan Twitch'ten kendi hesabınıza gelip ayarlar kısmına giriyorsunuz şuraya. Ayarlara geldiğiniz zaman şurada bağlantılar var. Yani şu menüde bağlantıları seçtiğiniz zaman şu altta Riot Games var. Burada şu an benim bağlı. Bağlı değilken aynı şuradakiler gibi bağlan diyor. Bağlan diyerek şuradaki hesabınızı birbirine bağlıyorsunuz. Daha sonra diyor ki size işte Twitch'te Valorant yayını yapan yayıncıları izleyin, droplar düşecektir diye. Evet, burada yapmamız gereken ne? Öncelikle ben bu reklam olsun diye söylemiyorum. İşte Valorant yayını yapan yayıncılar var. Az izleyicisi olan, yani şunlar mesela 1761 kişi var, 2000'ler, yani hepsi de olabilir. Sadece bir istatistik olarak hani ne kadar şansınızı çoğaltır onu göstermek amacıyla. İşte bunu bir tane yeni sekmede açın, bir açın, böyle açın birkaç tanesini. Bunu bir açıklama yapmışlar. Demişler ki işte ne kadar fazla izlerseniz o kadar şansınız artıyor gibi düşünmeyin. Hani bir tane de izleseniz şansınız aynı diye. Ama ben bunu böyle olduğuna inanmıyorum. Çünkü birkaç sekme açarak şansımızı biraz daha fazla çoğaltıyoruz diye düşünüyorum. Benim size tavsiyem, yayıncılara geldiğiniz zaman şuradan ayarlardan kaliteyi 160p'ye çekin. Tüm hepsini aynı şekilde yapın arkadaşlar. Buradan kalitelerini 160'a çekin. Bir işiniz mi var? Bırakın altta videonuz oynasın. Burada 1 saatte düşer, 5 saatte düşer. Kimisine işte 6 gündür düşmüyor vesaire. Zaten yorumlarda da görüyorsunuz çoğu şeyi, Bizim gibi bekleyen arkadaşları düşmüyor ama size tavsiyem bu tarzda açın, gece bırakın. Ben bu şekilde gece bıraktım ve en sonunda bildirimlerde size şöyle bir bildirim geliyor. Riot Games kanalını Valorant oynarken izlediğiniz için Valorant düşüşünü kazandınız diye. Bu ayrıca şunları kapatalım. Bu ayrıca mailinize de geliyor. İşte Valorant kapalı beta'ya giriş yapma hakkı kazandınız. Artık Valorant kapalı betasındasınız vesaire vesaire. Yani benim şöyle oldu. 2 gün izledim, düşmedi. 3. gün tam böyle yayını açacakken bir baktım bildirim gelmiş. Daha yayını izlemediğim zaman bildirim gelmiş. Bildirime bir tıkladım. Kapalı betadayım. Ha, güzel bir duygu. Şimdi birazdan o oyunun nasıl gireceğiz, işte bizi neler karşılıyor ilk bakışta, onu da ikinci bir videoda göstereceğim. Drop'umuz düştü. Yani onu ben söylemeyi unuttum. Droplar aktif dedi. Ama şurada droplar etkinleştirildi yazısı yoksa arkadaşlar oraya girmeyin. Yani boşuna yayını izlemeyin. Ve izlediğiniz yayıncılarda da şurada takip et çıkacaktır. Mesela şunu takibi bırakayım. Bu tarzda takip et çıkacaktır. Takip edin. Belki şansınız biraz daha çoğalabilir. Ben sadece kendi izlediğim yolu söylüyorum size. Takip ederek buradan yayının kalitesini %60'a düşürdüm. Daha sonra da farklı işler yaptım. Televizyon izledim. İşte gece uyudum ama bunlar arka planda yayın devam ediyordu. Şansımı yükseltmiş bulundum. Evet, gelelim buraya. Giriş yapmıştık zaten. Siz durumu kontrol ettiğiniz zaman size az kaldı, henüz değil gibi şeyler söylemiyor. Çünkü drop'unuz düşmedi. Şimdi ben durumu kontrol et diyorum ve beta'dasın. Yani beta'ya girmeye hak kazandım. Şu an yapmam gereken tek şey indir butonuna basıp oyun indirmem. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra işte Valorant'ın ilk girişi, daha sonra oyun içindeki karakterler vesaireler, oyun hakkında birçok video sizi bekliyor olacak. Takipte kalın, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.